Bakalım hocam. Buna bir bakalım.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Herkese merhabalar. Ben Ahmet İMDAT. Gayrimenkul Gerçekleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz taşınmaz ticareti yetki belgesi ve gayrimenkul danışmanlığı için gereken resmi evraklar hakkında olacak. Son zamanlarda sıklıkla görsel medyada karşınıza çıkan, hatta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından da deklare edilen taşınmaz ticareti yetki belgesi olmayan hiç kimsenin ilan sitelerine ilan giremeyeceği ile alakalı bilgileri duyduk, işittik, haberlerden takip ettik. Şimdi gelelim bu taşınmaz ticareti yetki belgesi denilen şey nedir? Bunu birazcık anlatalım, bunu biraz açalım. Sonrasında ise gayrimenkul danışmanlığı için gerekli diğer resmi evrakları da size anlatalım. Şimdi taşınmaz ticareti yetki belgesi dediğimiz şey şu. Taşınmaz ticareti yetki belgesi Ticaret Bakanlığı tarafından verilen taşınmazların ticaretine aracılık eden kurumların, şirketlerin, işletmelerin, şahıs işletmelerinin sahip olması gereken bir belge. Bu belge peki nasıl alınabiliyor? Bunu da biraz anlatalım. İlk öncelikle sizin bir gayrimenkul danışmanı olmanız gerekiyor. Gayrimenkul danışmanı olduktan sonra eğer gayrimenkul danışmanı olmak için gerekli evrakları tamamladıysanız ve üniversite mezunları için altı ay, lise mezunları için de bir yıl boyunca gayrimenkul danışmanlığına devam ettiyseniz, staj yaptıysanız, sigortalı çalıştıysanız altı ay veyahut da bir yıllık süreyi tamamladıktan sonra siz de taşınmaz ticareti yetki belgenizi alabilmek için, kendinize herhangi bir şekilde ofis açabilmek için, bağımsız bir ofis açabilmek için Ticaret Bakanlığı'na başvurabiliyorsunuz. Şimdi bu kadar özet olarak anlattığımız şeyi birazcık detaylandırmamız gerekiyor. Çünkü gayrimenkul danışmanlığına nasıl başlanır? Hangi aşamalarda başlanır? Nasıl resmi evraklar toparlanması gerekiyor? Hangi evraklara ihtiyacımız var? Gayrimenkul danışmanlığı nasıl yapılır? Bunlar tabii ki muamma sorular. Gayrimenkul işinin içerisinde değilseniz veyahut da gayrimenkul danışmanlığı hasbelkader yapıyorsunuz ama resmi olan prosedürlerin hiçbirisine uymadınız. Nereden başlamalıyım diye soruyorsanız bunların cevabını bu videoda bulacaksınız. Öncelikle yeni başlayacak olan arkadaşlara tavsiyem şu olur. Başlamadan önce bulunduğunuz il veyahut da ilçede illaki vardır mesleki yeterlilik kursları mevcut. O kursların vermiş olduğu taşınmaz ticareti yetki belgesi için gerekli olan seviye beş belgesi, Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun vermiş olduğu seviye beş belgesini almanız gerekiyor. Çok basit bir eğitimi, çok basit de bir sınavı var. Bu sınavı geçtikten sonra seviye beş belgesine sahip oluyorsunuz. Bunun bir de seviye dört belgesi var. Seviye dört belgesi sadece sigortalı çalışacaklar için geçerli. Seviye beş belgesi kendi işletmesinde açmayı düşünen gayrimenkul danışmanları için geçerli olan belge. Bu belgeyi aldıktan sonra Bulunduğunuz bölgede faaliyet gösteren taşınmaz ticareti yetki belgesine de sahip işletmelerden herhangi birisine isterseniz alt kiracı modeliyle kendi vergi levhanızı açarak, isterseniz o şirketin sigortalı çalışanı olarak işe başlayarak altı ay veyahut da on iki ay, altı ay üniversite mezunları için, on iki ay lise mezunları için geçerli olmak üzere o işletmenin içerisinde, bünyesinde bulunmanız gerekiyor. Gayrimenkul danışmanlığını orada yapmanız gerekiyor. Birinci belgemiz neydi? Seviye beş belgesi. İkinci belgemiz ise eğer sigortalı çalışmayacaksanız vergi levhası. Bulunduğunuz il veyahut da ilçedeki vergi dairelerine müracaat ederek veyahut da herhangi bir muhasebeciyi kendinize görevlendirilerek, yetkilendirerek ilk önce bir vergi levhası çıkarmanız gerekiyor ve vergiye tabi olmanız gerekiyor. Bu vergi levhasından sonra bulunduğunuz bölgedeki işletmelerden herhangi biriyle anlaşıp anlaştığınız işletmenin alt kiracısı olarak veyahut da sigortalı çalışanı olarak gayrimenkul danışmanlığına başlayabiliyorsunuz. Vergi levhanızdan hemen sonra yapmanız gereken bir işlem daha var. Meslek odaları veyahut da ticaret odalarına da kayıt olmanız gerekiyor bu arada. Bunu da yaptıktan sonra bütün evraklarınız tam demektir. altı aylık üniversite mezunları için, on iki aylık lise mezunları için süreci tamamladığınızda sizler de kendi adınıza artık bir gayrimenkul şirketi açabilirsiniz bağımsız olarak ve burada faaliyet gösterebilirsiniz. Şimdi şu son dönemlerde bolca dinlediğimiz olaya gelelim. Son dönemlerde bolca dinlediğimiz olay şudur. Malum ilan siteleri var. Hepimiz bir şekilde ama öyle ama böyle kullanıyoruz. Bu ilan sitelerinin içerisinde dikkatinizi çekmiştir. Gayrimenkulle alakalı olsun, araçlarla alakalı olsun birçok tekrarlayan ilanla karşılaşıyorsunuz. Aynı daire beş tane farklı ilan, altı tane farklı ilan açılmış oluyor. Sizin de kafanız karışıyor. Çünkü ilandaki bilgilerin de birçoğunun birbiriyle örtüşmediğini görüyorsunuz. Bu tarz durumlarda insanlar ister istemez diyor ki yani bu evle alakalı bir problem var. Hangisine inanayım? Devletimiz de diyor ki arkadaş bundan sonra durun bakalım. Buralar çok karıştı. Artık burada bir düzene ihtiyaç var. Bu düzeni kuracağız. Devlet olarak kuracağız. Ne yapacağız? Bundan sonra eğer mülk senin ise veyahut da birinci derecede akrabana herhangi bir şekilde vekalet verdiysen bu evin satışı için bu arkadaşımız bu ilan sitelerine bu daireyle alakalı, bu evle alakalı, bu arsayla alakalı neyse artık bununla alakalı ilan açabilir. Fakat eğer sen veyahut da birinci derecede akraban, yetkilendirdiğin ikinci derecede akraban bu ilanı girmeyecekse, herhangi bir gayrimenkul şirketiyle, gayrimenkul danışmanıyla bu işi yürüteceksen o arkadaşa taşınmaz ticareti yetki belgeni vermen gerekiyor. Bu ticareti yapacak, bu ticaretin kontrolünü el altında tutacak, bu ticaretin pazarlamanın süreçlerini takip edecek arkadaşımıza artık satışla alakalı bir yetki belgem, belgesi vermen gerekiyor. Yetki belgesi vermediğin zaman artık hiçbir arkadaşımız, meslektaşımız İlan sitelerine bu daireyle alakalı en ufak bir şey yükleyemeyecek. Bu bir yandan iyi oldu. İyi olmasının sebebi şudur. Tekrarlayan ilanlarla karşılaşmayacağız. Fake ilanlarla karşılaşmayacağız. Sahte ilanlarla karşılaşmayacağız. Dolandırıcılarla muhatap olmayacağız. Çünkü devletin ciddi bir denetimi bir Kasım itibariyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasıyla artık başlıyor. Bundan sonraki süreçte gayrimenkul işiyle uğraşan profesyoneller, taşınmaz ticareti yetki belgesine sahip olan profesyoneller, işletmeler, profesyonel işletmeler bu işleri devam ettirebilecek. Belgeleri olmayan işletmeler ise haliyle yetki belgesi alamadığı konutları paylaşamayacak. İlan sitelerinde ciddi bir konut sayısında, ilan sayısında düşüş bekliyoruz. Bu ilan sayılarındaki düşüşler fiyatların daha stabil, dengenin daha düzenli olduğu bir zemin bize oluşturacak diye düşünüyorum. Bu haftaki konumuz gayrimenkul danışmanlığı için gerekli olan belgelerdi. Taşınmaz ticareti yetki belgesi ile alakalı detaylardı. Bu detayları size vermeye çalıştık. Sağlıcakla kalın, kendinize dikkat edin.